Merhaba sevgili dostlarım, 500 Tilki ekranına hoş geldiniz. Arkadaşlar, köy gelişmeye devam ediyor. Durmadan 6 adet inşaatçıyla 2 adet de araştırma çalışanlarıyla birlikte köyü hızlı bir şekilde geliştiriyorum. Şimdi bir tane inşaatçımız boşta. Hemen şöyle önerilenler kısmından hemen okçu kulesini de 5 saat boyunca inşaata bıraktım. Bunlar burada gelişmekte. Bu arada hemen şöyle haftalık fırsatlar kısmında dev eldiven çıkmış. Bizim barbarla alakalı uyumlu. Bu 1500 elmas değerinde satılıyor. Bunu araştırdım biraz. Çok önemli bir şeymiş barbar için. Ben de bunu alıyorum. Bu şekilde barbarımıza kullanacağız. Hayırlı olsun, dev eldiven açıldı. Hemen şöyle bir bakalım ekipmanlar kısmında. Evet, çok güzel. Bunu kuşan diyelim. Bunu çıkardım, botu çıkardım, bunu bıraktım. Bunun özellikleri ne? Yetenek süresi saniyede 12, alan hasarı 2.5, alınan hasar azaltımı %15. Hasarı azaltıyor. Saniye başına kendini iyileştirme özelliği de var. 6 olarak artıyor. Her saniye 6 6 artacak. Bunu da almışken yükseltelim. 556 mavi taşım var. Parlak cevher. 19'da ışıltılı cevherimiz var. Yıldız cevherimiz şu an yok. Bunu hemen bu şekilde geliştiriyorum. 20 tane istiyor. Bir tane eksik. Bir tane daha aldığımız zaman hemen bunu bir sonraki seviyeye arttıracağım. Bu şekilde eldiveni geliştirebildiğim kadar geliştireceğim. Bu arada lig savaşları başladı. Lig savaşın birinci gününü, ikinci gününü oynadım. Birinci gününde şimdi birazdan sizlere köyleri göstereceğim hızlı hızlı. Görün nasıl bir saldırı stili oluşturmuşum. Sizlerden de yorumlar kısmında düşüncelerinizi bununla alakalı bekliyorum. Saldırı hakkında ve savunma hakkında sizlerden yorumlarınızı bekliyorum. Savunma attım, bu şekilde bir şeyler yaptım. Hem madenleri geliştiriyorum hem de akabinde saldırıyla alakalı işte havandır, toptur, okçu kulübesidir. Bu şekilde bunları da geliştiriyorum komşularım, arkadaşlarım, bilginiz olsun. Şimdi şöyle bir savaşın birinci kısmına bir gelelim. İlk gününe. İlk gününde yani karşımıza çıkan rakip çok güçlüydü. Yani bak mesela yani imkanı yok benim bunları almam. Bu şekilde sizlere köyleri gösteriyorum. Benim belediye seviyem daha 8, yani ben bir şey yapamıyorum. Bir de bunların cehennem kulesi var. Cehennem kulesi herhalde baş ağrıtıcı bir şeymiş. Sizler de daha farklı tabirlerde bunun ismini zikrediyorsunuzdur. Ben şimdilik baş ağrıtıcı olarak tabir edeyim. İlerleyen zamanda benim de cehennem kulem açıldığında ben de onları aktif ettiğimde saldıracağım köylere de cehennem kulelerine saldırma stilini de bu sefer öğrenmiş olacağım bir nebze. Hangi yönden saldırılır, hangi orduyla saldırılır, bunlarla alakalı da bir şeyler yapacağız. Ben şurada 7. köye saldırdım. Hemen şöyle gösteriyorum. Bir saniye geri gel diyorum buradan.
7. köy nerede? Burada. 500 tilki saldırmış. Tekrar diyorum %40. Şimdi bu oyunda bir random normal saldırı stili var. Bir de taktiksel saldırı stili var. Sizler benden daha iyi biliyorsunuz. Ben sadece sizlerden öğrendiklerimle bu şekilde anlatıyorum. Birazdan videoyu hızlandıracağım. Burada taktiksel saldırı uygulamaya çalıştım elimden geldiğince. %40 alabildim. Yapacak bir şey yok. Çünkü zaten 3 tane cehennem kulesi var bu karşı tarafın. Almam imkansız benim bu orduyla, o ordunun gücüyle. Yani almam imkansız. Evet, bu adam belediyeyi habire yükseltmiş ama yanında önemli silahları da geliştirmiş. Bu şekilde hemen bak taktiksel saldırıyı bu şekilde gerçekleştirdim. Bak ejderlerimi gönderdim ama bir şey yapamadım fazla. %40 alabildim. Bir yıldız alsaydım gerçekten harika olurdu, çok iyi olurdu. Maalesef bir yıldız alamadım. %40'la bu köye saldırı gerçekleştirdim. Yine de iyi diyorum. Çünkü oyunda daha yeniyim. Oyunda daha yani çırağım, çaylağım. Çaylak olmama rağmen ben iyi diyorum. Sizlerin de düşüncelerini merak ediyorum. İyi miyim, değil miyim? Bu arada ikinci gününe hemen geçelim. İkinci gününde 3 yıldızla tamamladım. Neden? Çünkü 3. yıldızda hemen şöyle bakıyorum. Bunların zaten kaleleri yüksek, buradan da belli oluyor. Bunların seviyeleri az. En düşük bu vardı. Hemen tekrar kısmına geliyorum. En düşük bu olduğu için burada rahat bir şekilde alabildim. Ne yapıyorum bak mesela bunları hep sizlerden öğrendim. Şimşeği hemen önce havan kulelerine saldırıyorum. Benim uçan ejderhalarımı, balonlarımı hemen imha etmesinler diye akabinde hepsini cumburlop her tarafı temizliyor. Bu şekilde ikinci gününü de tamamladım. Şimdi sizlerle birlikte üçüncü gününü tamamlayacağız. Bu video içerisinde sizlerle birlikte saldıracağım. Umarım başarılı oluruz. 3 yıldızı alırız. Evet. Bu da bu şekilde 3 yıldız geldi. Şimdi eve gönderiyorum. Tekrardan basıyorum. Üçüncü gününe geldik. Şimdi üçüncü gününden birinciden 15.ye kadar bir inceleyelim. Neler var? Hem sizler görün karşımıza çıkan rakibi. Bunlar zaten imkanı yok. Ben bunları alamam. Fakat en sonlarda böyle belediyesi biraz daha düşük olanları gördüm görsel olarak. İçeriğine hiç bakmadım. Sizlerle birlikte bakıyorum ve sizlerle birlikte saldırıyı gerçekleştireceğim. <coughs> Ben bunları alamam mesela. Yani havan kulesi 7, hava savunması 7. Bunlara yani imkan yok, bunları alamam.
Alabileceğim orduyu da bir şekilde ayarlayacağım ve saldırıyı gerçekleştireceğiz. Bak bunu bile alır mıyım diye düşünüyorum. Alamam. Ya bunu bile alamam. Çünkü niye? Büyücü kulesi 6. Yani hava savunması 6. Havanı 6. Bu şekilde savunma var. Yani domuz binicilerini göndereceğim. Öyle bir niyetim var. Bak mesela bunu alabilirim. Bu çok kolay. Şimdi ben oyunda yeni olduğum için böyle çok da böyle büyük çaplı yani ordulara kafa tutmak istemiyorum. Kafa tutarsam benim boynuzlarımı kırarlar. Kafamı da duvara sokarlar. O yüzden ben elimden geldiğince alabileceğimi alayım diyorum. Burada 546 veriyor altını. Burada 560 veriyor. He. Daha da düşüyor mu bu şekilde? Düşüyormuş. Bak bu şekilde mesela 504, 980, 15, 490. O zaman ne yapalım? En fazla altın veren yani belirlemiş olduğu kaynak miktarına göre herhalde köyde biraz daha sağlam olduğu düşüncesindeyim. Yanlış doğru yine sizlerden bunların bilgilerini teyit edersiniz bana. Burası değil. 11. köye saldırımızı gerçekleştirelim. Şimdi 11. köyde ne var burada? Bir tane hava savunması burada meydanda kalmış. Ben buraya domuz binicileriyle saldırmak istiyorum. Şimdi domuz binicilerimi evvela şu iki tane havanı almak şartıyla buradan göndereyim. Buradan gönderirken şöyle bir şey yapayım. Ta şuraya, ordu kampının olduğu yere, tam şuraya bir tane cam basan iksir atayım. Yuvarlak bir daire oluştursun burada. Bunu iki havanı alırken hemen akabinde kulelere geçer. Kulelerin orada azalan canları bir miktar azalacak. Onlar tekrardan dolar. Daha sonra bunlar artık hangi yöne giderlerse o yönde bir şeyler gerçekleştirecek. Büyük ihtimalle düşüncem şu. Büyücü kulesini bizim domuz binicileri aldıktan sonra hemen yan taraftaki okçu kulesine gelecek diye düşünüyorum. Okçu kulesine gelirse tekrardan bir can iksiri atarsak ta şu ortaya atmayı düşünüyorum. Ne oldu? Burayı komple temizledik. Daha sonra bunlar zaten kolay kolay alırız diye düşünüyorum. Hemen şöyle bir geri gelelim. Önce bir ordumuzun kontrolünü sağlayalım. Daha sonra saldırıya geçelim. Şimdi ordumuzun kontrolünü sağladığımız zaman 36 adet domuz binicimiz var. 5 adet büyücümüz var. Barbarımız var. Ve 3 tane iksir basan <laughs> iksirimiz var. Can basan iksirimiz var. İksir basan diyorum. Can basan iksirimiz var. Bir adet de yıldırım var. Aynı zamanda Klan Kalesi'ndeki destekte de bir adet daha yıldırım var ve 5 tane de uçan balonlar var. Hazırsanız hemen saldırımızı gerçekleştirelim efendim. Tekrardan bir gözcülük yap diyelim. Evet. Hazırsanız başlayalım. <laughs> Heyecanlıyım. Bakalım ya Allah bismillah. Bakalım ne olacak. Evet, ordumuz bunlar. Saldır usta. Şimdi.
Bunu buraya şöyle atıyorum. Bunları da buradan gönderiyorum. Bak bunu buraya boşuna mı attım? Evet, boşuna atmışım. Çünkü çoğu oraya gitti. Düşündüğüm gibi olmadı. Bir tane buraya atıyorum. Buradan da bunu gönderdim. Umarım alırız. Bunu da buradan atıyorum buraya. Devemizi bir büyütelim. Saldırı stilim nasıl? Değerlendirin. Lütfen değerlendirin. Değerlendirin ki hatalardan arınıp doğru adımlarla savaş olsun. Saldırı stillerim olsun. Değerlendirin lütfen. Yorumlarda değerlendirin. Şu an %5 iyi aldık. Ya bunu üçlememiz lazım. Kesinlikle bunun üçlenmesi lazım. Kesinlikle üçlenmesi lazım ve aldık da. Elimize kolumuza sağlık. Burayı 3'te 3 aldık. Lig savaşının birinci gününü kaybettik. Zaten kaybetme oranım yüzde çok, yani %200 de diyebilirim, %300 de diyebilirim ama %40'la tamamlamıştım. Lig savaşının ikinci ve üçüncü gününü 3 yıldızla tamamladık. Elimize kolumuza sağlık. 156 adet mavi taş geldi. 10 tane de yuvarlak taş geldi. Hemen şöyle barbarımızın ekipmanını tekrardan gelelim. Basabiliyoruz mu? Basamıyoruz. Almadık mı? Ödülleri vermiyor mu? Sonra mı veriyor acaba? Lig savaşından sonra mı veriyor? Bak onu bilmiyorum mesela. Hani lig savaşından sonra... Aa, evet. Lig savaşından sonra veriyor. Şu an benim toplamda kazancım. Buraya bakıyorum. İkinci günde. İkinci günde yok. Deme, anladım. Galiba savaş bittikten sonra alacağım. Onu ben fark etmedim. Galiba savaş bittikten sonra alacağım. 10 tane bundan alacağız. 150 tane bundan alacağız. Ve 560K'da 1600K'da bunlardan alacağız. Evet. 500 tilki buraya bir giriş yaptı. 3 yıldızla çıktı. Elimize kolumuza sağlık. Gayet de iyi oldu. Bir klana katıldım. Burada arkadaşlar sağ olsunlar. Yine buradan soruları soruyorum. Aklıma gelen soruları soruyorum. Onlar da yardımcı oluyorlar müsait oldukça. Fazla bir sohbete girmiyorum. Yani çünkü sadece onlar ne yazıyorsa onları okuyorum. Benimle alakalı almam gereken C vitamini varsa, önemli bilgiler varsa onları alıyorum ve savaş stilinde uyguluyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu şekilde gelişmeye devam ediyoruz. 1085 elmasımız kaldı. Şimdi Burada alınması gereken, elmasla alınması gereken farklı şeyler de varsa onları bana yine bildirin, ben alayım. Kesinlikle elmasları, bu taşları burada altın ve iksirlere vermiyorum. Zaten yağma yaparak her türlü, yani başka köylere saldırarak her türlü oradan kaynakları yağmalıyoruz. Bu şekilde bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Umarım daha da gelişiriz. Bir sonraki videoda artık savaşın diğer bölümlerini gösteririm ve aynı zamanda farklı köylere de saldırı stillerini sizlere gösteririm. Şimdi hızlı eğitim kısmında uçan kaçan burada hazırlamışım. Bir de çekirge sürüsü hazırlamışım. Çekirge sürüsü işte domuz binicileri her tarafa böyle tarlaya bir giriyor. Her tarafı yağmalıyorlar. Bu şekilde uçan kaçan her taraftan uçuyor kaçıyor. Saldırıyorlar. Bu şekilde biz saldırı ordusunu gerçekleştirdim. Şu an benim bu 8. seviyeme göre benim bu yani hazırlamış olduğum eğit kısmındaki ordum nasıl, iyi mi? Daha böyle mesela bunlar, bir de şöyle bir şey var, ben size sorayım. Benim bu ordularım taktiksel saldırı mı oluyor yoksa random saldırı mı oluyor? Taktiksel saldırı işte oradan savunma hattında ne varsa ona göre ordu göndermek gibi. Ben de bu şekilde yavaş yavaş oralara doğru böyle adım adım kaymaya çalışıyorum. Birlik eğit kısmında sizler de 8. seviyede hangi ordunun açıldığını artık ezbere biliyorsunuzdur. Ben yine de sizlere göstermek istiyorum. Burada hazırlamam gereken ordular hangisi? Hangilerle daha iyi 3'te 3 alırım? Bunları bana bildirin ki ben de ona göre onlar üzerinde antrenman yapayım ve kendimi geliştireyim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki farklı içeriğimizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.